Bengü Türk'ten merhaba, mutlu akşamlar. Aysun Tekin ben. Haftanın ilk gününde yirmi iki Ocak Pazartesi on dokuz ana haber bülteni ile karşınızdayız. Bültene geçmeden önce güne yansıyan sıcak haber başlıklarına göz atacağız. Sayın seyirciler, M H P'nin otuz bir Mart'ta gerçekleşecek olan yerel seçimde kullanacağı slogan ve miting takvimi belli oldu. İlk açık hava toplantısı yirmi sekiz Ocak'ta Mersin'de yapılacak. M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın ikinci mitingin ise dört Şubat'ta Manisa'da yapılacağını açıkladı. Ve Cumhur İttifakı'nın İstanbul adayı Murat Kurum bugün M H P Beşiktaş adayı hukukçu Serkan Topel'le Beşiktaş'taydı. Kurum sahaya indi. Bültenimizde detaylarına bakacağız ve C H P Genel Başkanı Özgür Özel, eli kanlı terör örgütü P K K'nın siyasi uzantısı DEM Parti'ye olan sevdasını bir kez daha kanıtladı. DEM'le olan kirli birlikteliğinin üstünü ekonomide yaşanan gelişmelerle kapatmaya çalışarak büyük bir skandala imza attı. Ve istifa dalgasının bitmek bilmediği İYİ Parti'de Ankara ve İstanbul için halka açıklanan bir isim yok sayın seyirciler. Seçimlere tek başına girme kararlarının ardından aday çıkartmakta zorlandığı aşikardı ve nihayet adaylarının açıklanacağı haberi geldi parti sözcüsü Kürşat Zorlu'dan. Ve milyonlarca emeklinin merakla beklediği maaş artışında sona gelindi. Emekliye ek zam teklifi Meclis Genel Kurulu'na geliyor. İşçi ve Bağkur emeklilerine yüzde beş ek zam verilmesine ilişkin teklifin bu hafta Genel Kurul'da görüşülerek yasalaşması bekleniyor. Evet, böylelikle gündemin öne çıkan başlıklarını aktarmış olduk. Ana haber başlıyor.